Çocuklar merhabalar. E, alanla ilgili problemler bugünkü konumuz. Aşağıda Ali Bey'in evinin krokisi veriliyor. Ali Bey salonun ve yatak odasının zeminine parke yaptırmak istiyor. Seçtiği parkenin metrekare fiyatı bir metrekaresi yani yirmi sekiz T L olarak verilmiş. Ali Bey'in salon ve yatak odasına parke yaptırmak için kaç T L ödeyeceğini bulalım. Bakın, yatak odası ve salonu. Salon şu kısımdan oluşmuş. Şöyle salonu şu şekilde parçalayalım biz hesaplamak için. Şuraya salon bir diyelim. Şu kısımda yine salona ait. Burası da salon iki olsun. Evet. Bizden istediği salon, yani şu iki kısım artı yatak odası için ne kadarlık parke yapması, yaptırması gerekiyor. Peki salon bir için bakalım çocuklar. Buradaki kısım beş metre olduğuna göre şu kısım beş metre, şu kısımda yedi metre olduğuna göre salon bir bir dikdörtgen. Salon birin alanı dikdörtgenin kenarlarının çarparak alanı bulabiliyorduk. yedi çarpı beş otuz beş metrekarelik bir alan. Peki salon iki şu kısımda bakın şu kenarı iki metre olarak verilmiş. Şu kenar bize gerekli. Yine bir dikdörtgen şeklinde. Şurası beş olduğuna göre şurası da beş metre. Bunun tamamı on iki. on ikiden beşi çıkarıyorum. Buraya da yedi metrelik bir kısım kalmış. Peki salon ikinin kenarları ikiye yedi. on dört metrekarelik kısım da burası. Peki yatak odasını bulalım şimdi. Yatak odası bir kare şeklinde. Kenarları beşe beş. Karenin alanı kenarların çarpımı beş çarpı beşten yirmi beş metrekarelik bir alan oldu. Peki bu üçünü toplayalım.
yetmiş dört metrekare. Peki bize soruda parkenin metrekare fiyatı yirmi sekiz T L olarak verilmişti. Bana yetmiş dört metrekare gerektiği için yetmiş dört metrekare için fiyatı hesaplıyorum. yirmi sekizde çarpıyorum. sekiz kere dört otuz iki, sekiz kere yedi elli altı, üç de burada, iki kere dört sekiz, iki kere yedi on dört. iki bin yetmiş iki T L oldu yapması gereken ödeme. Evet, Naz aşağıda verilen şekildeki gibi bir uçurtma yapmak istiyor. Uçurtmayı oluşturan çokgenler ve ölçüleri şekildeki gibi olduğuna göre Naz'ın bu uçurtmayı yapabilmesi için kaç santimetre kare naylona ihtiyacı vardır? Şimdi çocuklar burada bu kısımların alanlarını bulup toplamam gerekiyor. Bakın burada bir paralel kenar var. Önce isterseniz paralel kenarın alanını hesaplayalım. Bu paralel kenarın şu kenarı on iki. Bu kenara ait yükseklik bilinmesi gerekir. Bu da bakın şuradaki on santim olduğuna göre buradaki de yine yüksekliği oluşturursanız on santim, burası da on santim olur. Paralel kenarın alanı. Yükseklik on, kenarım on iki. on çarpı on ikiden yüz yirmi santimetre kare oldu. Birincisi bu. Diğer şeklimize bakarsak burada bir ikizkenar üçgen var. İkizkenar üçgende yükseklik on, üçgenin kenarı sekiz. Üçgen alanı nasıl hesaplanıyordu? Kenar çarpı yükseklik bölü iki. kırk santimetre karede şu kısım olmuş olur. Ve yine şurada alt kısımda yine bir üçgenimiz var. Bakın burası bir dik üçgen. Dik üçgenin alanı hesaplanırken dik kenarlara bakıyorum. Dik kenarlardan biri on iki. on ikiyi yükseklik kabul edersem kenarı da on altı olarak kabul ediyordum. Alan yükseklik çarpı kenar bölü iki.
Evet. Şöyle yapalım. on iki ile on altıyı çarpabilirsiniz veya on iki ile ikiyi sadeleştireyim. ikiye böleyim bir. ikiye böldüm altı. altı ile on altıyı çarpıyorum. doksan altı santimetre kare oldu. Bu dik üçgenin alanı. Peki üçünü topluyorum şimdi. yüz yirmi paralel kenar, ikizkenar üçgen, bu da dik üçgen. iki yüz elli altı santimetre karelik bir naylona ihtiyacı vardır uçurtma yapması için. Evet, Ayşe aşağıda verilen üçgeni, Selim ise dikdörtgeni çiziyor. İkisinin de çizdikleri çokgenlerin alanları eşit olduğuna göre dikdörtgenin uzun kenarının uzunluğunu bulunuz demiş bize. Peki ikisinin alanı eşit olduğuna göre ben önce bulabildiğim, bakın üçgenin yükseklik ve o yüksekliğin çizildiği kenar bilindiğine göre ben üçgenin alanını bulup daha sonra da diğerini eşitlemesini yapabilirim. Üçgenin alanı sekiz çarpı yükseklik beş bölü iki. sekiz kere beş kırk bölü ikiden yirmi santimetre kare oldu. Peki bu üçgenin alanı ile buradaki dikdörtgenin alanı eşit olduğuna göre dikdörtgen alanı nasıl bulunuyordu? İki kenarın çarpımı dört çarpı diğer kenarı bilmiyorum soru işareti eşittir ne olması gerekiyor? yirmi santimetre kare olması gerekiyor. Peki dört ile neyi çarptığımda yirmi olur diye düşünüyorum. yirmiyi dörde böldüğünüzde burası ne olmuş olur? beş santim olmuş olur. Bu kenar beş santimdir derim dikdörtgenin uzun kenarı için. Evet, A B C D dikdörtgeninde boyalı alanların toplamı otuz altı santimetre kare ve B C'nin uzunluğu altı santimdir. A B F E paralel kenarında A H beş santim olduğuna göre bakın şu A H beş santim şurası, B C kenarı altı santim, Olduğuna göre A B F E paralel kenarının alanı soruluyor bize. Bakın şu paralel kenarın alanı sorulmuş bize. Burada yüksekliği biliyorum beş. Ben şu kenarı bilmem gerekir. Bu kenarla karşılıklı kenarlar eşit olduğuna göre şu kenar aslında aynı kenarlar. Benim dikdörtgenin uzun kenarını nasıl bulabilirim? Bakın dikdörtgenin köşegenleri çocuklar alanı dört eşit parçaya bölmüş oluyor. Bu dört eşit parçadan kaçı verilmiş bize? Üçünün toplamı otuz altı. otuz altıyı ben önce üçe böleyim. on iki santimetre kare. Bunların her biri on iki santimetre kare. O zaman dikdörtgenin alanı ne olur? on iki çarpı dörtten kırk sekiz santimetre kare. Peki kenarları şunu bilmiyorum. Diğer kenarı altı. altı çarpı diğer kenar eşittir. Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı çünkü. kırk sekiz santimetre kare olması gerektiğine göre altı ile ne çarparsam kırk sekiz. kırk sekiz altıya böldüğünüzde sekiz santim oldu uzun kenar. Peki şimdi burası sekiz santim ise karşılıklı kenarlar eşit paralel kenarda burası da sekiz santim. Şimdi paralel kenarın alanını bulabilirim. Kenar çarpı o kenara ait yükseklik sekiz çarpı beş kırk santimetre kare oldu paralel kenarın alanı. Yanda planı verilen bir bahçenin çimle kaplı bölgesi taranarak gösterilmiştir. Verilenlere göre taralı bölgenin alanının kaç santimetre kare olduğu soruluyor bize. Çocuklar şeklin tamamına bakarsanız burada bir dikdörtgenimiz var. Şu kenar yirmi santim. Burası da otuz santim. Önce biz şeklin tamamı dikdörtgenin alanını hesaplayalım. otuz çarpı yirmi altı yüz santimetre karelik toplam alan var. Bu alandan şu iki kısmı üçgen ile karenin alanını çıkarırsak geriye taralı kısım kalmış oluyor. Çimle kaplanacak olan kısım. Bakın burada üçgenin şu kenarı dik üçgen var burada. Şurası on. Şu kenar lazım bize. on, on buradan ne oldu? yirmi santim. Ben bu üçgen alanını dik kenarlar yirmiye on olduğu için yirmi çarpı on bölü iki ile bulabilirim.
iki yüz bölü iki, bu da eşittir yüz santimetre karelik bir alan bu üçgenin alanı. Karenin alanı ise iki kenarın çarpımı on çarpı on, yüz santimetre karelik bir alan. Şimdi yüz şurası, diğer üçgen alanı da yüz olduğuna göre ikisinin toplamı iki yüz santimetre karelik olan kısım boş olan kısım çocuklar. Tüm alan altı yüzdü. Ben altı yüzden iki yüzü çıkardığımda geriye dört yüz santimetre karelik şu taralı olan kısım, yani çimle kaplı olan kısım kalmış oluyor. Cevabım benim dört yüz santimetre kare olur.